artık hadi gel. Elimi tutacaksın birlikte. Hadi yürü. Gel şuraya gidelim gel. Gel gel tut elimi gel gel. Gel birlikte zıplayalım. Tut elimi. Tamam hadi. Emirhan Emirhan Hadi hoppa <laughs> Zıplayalım hadi hoppa Ben de zıplıyorum Emirhan'la birlikte Hadi sen de zıpla Hadi birlikte zıplayalım Kardeşim, hadi. Hoppa <gülüyor> <Aynen>. <gülüyor> He. Tamam hadi gel Gel içmeye işte gelmiş. Hadi zıplayın. Hoppa. <laughs> <laughs> ha Diğer, bak diğer parkın bir yere gitmedik. Gidelim mi? Evet. Hadi gidelim. Önce itfaiyeye girelim. Doktor da var. Hastane manav hangisi? Bak ama bak bak yangın söndürme aleti getirmişler buraya. Bakar mısın? Hadi en sondakini tut. Hadi en sondakini tut. Balkonlar yanıyor. Baksana, üç tane itfaiyeci var. Onlar yetiştiremiyorlar. Yardımcı ol onlara. Aferin. Hadi gel. Çık ben bekliyorum. yere gidelim. Dinozor oluyor. Hadi gel dinozora gidelim. Dinozora buradan gideceğiz, buradan. Anne çok yoruldu. Burada değil bak. Burada mı Hey o hangisi? İyi. Gorilli İyi. mi? İyi. Gorilli. ya. Hadi çabuk. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Son. Emirhan yeter artık. Hadi ama. Yakaladım. Yakaladım. Hadi. Emirhan hadi bebeğim hadi. Hadi lütfen. Yorucu tabii bu. Çok terledi. girelim Emirhan. Diğer bak diğer parkın yere gitmedik. Gidelim mi? Evet. Hadi gidelim. Önce itfaiyeye girelim. Doktor da var. Hastane Ağlayı. manav. Hangisi? Ağlayı. Bak ama bak bak yangın söndürme aleti getirmişler buraya. Bakar mısın? Hadi en sondakini tut. Hadi en sondakini tut. Her yeri söndür, balkonlar yanıyor. Baksana, üç tane itfaiyeci var. Onlar yetiştiremiyorlar. Yardımcı ol onlara. Aferin. Hadi gel. Hangi gideceğiz buradan? da Burada değil bak. Burada da He o hangisi? E, e, Gorilli mi? Gorilli. Şu alana çıkalım bunlar kaysın. Boylasın. Tamam. Çok güzel. <laughs> Kar mı oluyor? Hani güzel. Kar oluyor. Aa güzel. Ha. Hadi koy ama koy. Baksana sen arkandakine. Evet. Harika. Aa. -a. Çok güzel. Ayı tedi varmış burada kocaman. Ayı tedi var. Aa bak bak nasıl oluyor. Süper. Bak. Söylemez. Meslek sırrı. Bakayım. Ne kadar tatlıymış. Ben de yapayım. Çok <laughs> güzel, çok. Baksana şu ayıya, şiş bu ayı. Anne sana bir şey Onlar da olmuyor ama. Onları sallıyorsun. Salla. Evet. Çok güzelmiş. Hervanes mi yapıyor? Aa, evet. Çok güzel bir şey. <laughs> Bana da bak, ağacın ışığı da yanıyor. Hadi bakalım, alalım skuterları gidiyoruz hadi. Hadi. Abi abi bak bak. Ne Evet, hani bakayım Masal. Ne kadar güzel bir kalbin var senin. Çok güzel. Senin kalbin çok tatlı ve çok güzelmiş. Tamam. Ay, hadi çabuk çabuk. Ama insanlara çarpmayın. Hadi gir. Ne başlangıçtan başlayacaksın sen de yani. Evet. Hadi devam koş. Nasıl olsa öğrendin. Aferin. Aferin. Hadi bakalım. Seksek. Sek, tek ayak. Tek ayak. Tek ayak. Masal bitirmek üzere. Aferin. Orada basabiliyorsun bir daha tek ayak şimdi bir daha bas evet şimdi koş ve zıpla koş ve zıpla sen bitirdin yeniden başladı aferin bravo gel gel başla zikzaktan koş diyor burası değil ki başlangıç burası mı Evet aferin. Evet. Aa, burada oyun oynuyorlar ama gel biz diğer tarafta oynayalım. Hadi gel. Süreceğim mi daha? Dikkatli olun tamam mı? Top oynayanlar var çünkü. Aa, ne varmış burada? Penguene bak. Ama yerden kalkıyoruz. Yattı. Yerden kalkıyoruz. Çok tatlıymış. Kalk, masalcım kalk. Aa, baksana sen şuna. Geceliklerini giymiş Emirhan. Gel bak gel. Ay, ne kadar güzel. Evet. Hadi pengünün önüne geçin de çekeyim size. Evet, hayır yatarak değil, ona sarılarak. Evet, olabilir. Evet. Hadi gel şimdi, gel. Gel. Hemen gidelim. Tamam. Geçme, tamam. Ay. Onlar boş. Onlar sadece öylesine göründü. Aa, kaydın mı? Dikkat et. Evet, hediye gibi koymuşlar onları öyle. Evet ama değil, içinde boş. Gel seni de çekeyim. Neredesin sen? Düşersin oradan. Oradan düşersin. Hadi gidiyoruz. Hadi gelin. Tamam, gülme sen. Gülme sen gülme. Çok da güzel bir ağaç var. O zaten daha güzel gülüyor bence şu an senden. Aa, ne kadar güzel. Acaba yanıyor mu? Işığı var mı onun? Yavaş. Hadi gidelim.